Sayın Kaymakamım, ilçemizde bulunan iki yüz kırk beş okulumuzda üç bin yüz otuz iki dersliğimiz ve bu dersliklerde görev alacak dört bin sekiz yüz yetmiş beş dinamik öğretmen kadromuz ile yeni eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Bu yıl altmış iki bin altı yüz elli beş örgün eğitim ve dokuz bin yedi yüz açık öğretim öğrencilerimiz olmak üzere toplamda yetmiş iki bin üç yüz elli beş öğrencimiz eğitim öğretim görecek. Bu rakamlar ilçemizin büyüklüğünü bir kez daha ortaya koymaktadır. Okullarımız ile ailelerimiz arasında güçlü köprüler kurarak eğitim hayatlarını daha sağlam temellere oturtmayı hedefliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılının tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyor, sağlık, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygılarla selamlıyorum.
Ülkemizin cehaletle savaşı hiç bitmeyecek ve günden güne güçlenerek devam edecek. Öncelikle bizleri burada bulunmamıza en büyük vesile olan hayırseverimize gönülden teşekkür etmek istiyorum. Onlar ilçemizde ve ülkemizde cehaletle yapılan savaşın en büyük dinamik güçleridir. Ayrıca da öğretmenlerimize de çok teşekkür etmek istiyorum. Biz Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Alanya'da birçok konuda işbirliği içerisindeyiz. Eğitim camiasının attığı her adımda Alanya Belediyesi olarak yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Bu vesileyle bizleri burada bulunmamızı sağlayan herkese gönülden teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılının hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum ve çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Bugün eğitim öğretim sezonunun açılışını Parla Yüksel İlkokulumuzda yapıyoruz. Bir hayırseverimiz tarafından yapılan okullarımızdan bir tanesi. Gördüğüm kadarıyla da gayet güzel altyapıya sahip iyi okullarımızdan bir tanesi. Fiziki imkanları da iyi zannediyorum. Öğrencilerin enerjisine bakılacak olursa okulu özlemişler. Çocuklarımıza soralım mı? Okulu özlediniz mi çocuklar? Sesler zayıf geliyor ama. Okulu özledik mi?
Bir kısmı özlemiş, bir kısmı pek özlememiş herhalde. <laughs> Evet, çocuklarımızın yeni eğitim öğretim sezonunda ülkemize, devletimize, milletimize, yaşadıkları dünyaya iyi bir birey olarak yetişmelerine katkı sağlayacak, onların hem fiziki gelişimlerine hem sosyal gelişimlerine, eğitim hayatları boyunca onlara lazım olan tüm donanımları kazandıracak bir yıl olmasını temenni ediyorum. Bunun yanında ben hem ailelere, hem öğretmenlerimize, hem çocuklarımıza sınavların yanında, derslerin yanında en az bir tane spor branşıyla ilgilenmelerini, lisanslı olarak ilgilenmelerini, en az bir tane yabancı dili iyi konuşabilmelerini, bir müzik enstrümanını çalabilmelerini veya bir halk oyununu yapabilmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü insanları donanım sahibi yapan, birey olarak bizim hayatta güçlü bağlar kurmamızı sağlayan, hayata özgüvenle bakmamızı sağlayan şey sadece okuldaki sınav başarımız değil. Tekrar eğitim öğretim sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kazasız belasız bir yıl olmasını temenni ediyorum. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize ve idarecilerimize hepinize başarılı ve sağlıklı günler diliyorum. Sağ